Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 3 hissenin analizini gerçekleştireceğiz ve bu 3 hisseden beklentimiz doların kat kat üzerinde getiri getirmesi yönünde olacaktır. Bunu gerçekleştirmek istediğimiz için belli şartlara bağlı ufak tahta hisselerden seçimler yapmaya çalıştık. Ama riskli bir piyasa içerisinde olduğumuzu unutmadan bunları gerçekleştirdik. Çünkü bu dönemlerde bildiğiniz gibi özellikle de ben yerel seçim sonrasına kadar, yani Mayıs aylarının başlarına kadar hep şunu söylemeye çalıştım. Spekülatif hisselerden, yan tahta şirketlerden, düşük hacimli hisselerden uzak durmamız gerekiyor. Ya da bunların patronlarını, yöneticilerini çok iyi araştırıp spekülatif hareketlerden çok uzak duranları seçmemiz bizim için çok daha sağlıklı olacak diyorduk. Fakat bugün istediğimiz şey bu 3 hissenin dolar üzeri getiri getirtmesi olduğu için bizler yan tahta şirketlere, özellikle biraz daha öz kaynakları ödenmiş sermayesi ve fiili dolaşım oranı düşük şirketlerde buluşmak zorunda kaldık. Ve bunları yaparken de spekülatif hareketlerden uzak olanların bileşim kümesini aldığımızda elimize çok güzel 3 tane şirket çıkmış oldu. Zaten uzun vadelerine baktığımızda iyi kazançları bizlere sunduğunu görüyoruz. Önümüzdeki dönemde de doların getirisini de geçebileceğini bildiğimiz 3 şirketin analizini bugün birlikte sağlayacağız. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmamanızdır. Hemen videoya başlayalım. Notumuzu vererek başlamak gerekirse dolar bazlı kazanç veya dolar üstü kazanç bizim için en önemli kıstaslardan bir tanesi olacak. Çünkü bizler reel getiriyi elde etmek istiyoruz. Nominal olarak baktığımızda para kazandığımızı görüp bir sene sonra bunu reel getiriye indirgediğimiz zaman eğer eksideysek ya da başladığımız noktadaysak bu bizim için şunu ifade etmiş olur. Biz alım gücümüzü arttıramadık demiş oluruz. O yüzden bizler reel getiriyi elde etmek istediğimiz için mutlaka dolar üstü kazancı da elde etmek zorundayız ve kıstasımızı buna göre koyacağız. Bunun içinse daha ufak hacimli, sert ve ivmeli büyüyen şirketleri bulmaya çalışacağız. Burada özellikle sert ve ivmeli büyümesi çok önemli bir kıstas noktasıdır diyebiliyorum. Risk algısının biraz daha fazla olacağını biliyoruz ama getiri oranı da bir o kadar kuvvetli olur. Bunun için ana kriterlerimiz daha demin söylediğim gibi öncelikle ivmeli ve sert büyümesi gerekiyor. Düşük fiili dolaşım oranı olması gerekiyor. Düşük öz kaynaklarının olması gerekiyor. Düşük ödenmiş sermayesinin olması gerekiyor. Bilanço yapısının bozulmadan hareket edebiliyor olması gerekiyor. Bunlar bizim için önemli ilk kıstaslardır diyebiliriz. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım. İlk şirketimizle başlayalım dilerseniz. Hemen Desa Deri'yi burada göreceğiz. Desa Deri'yi şöyle bir açalım. Teknik seviyelerine bakalım. Sonra temel analizine geçeceğiz. Sonra biraz da faaliyet raporuna bakacağız. Ama burada şu notu size vermek istiyorum. Faaliyet raporu dediğimiz olay ve yatırımcı ilişkileriyle telefon ya da maille görüşme dediğimiz olaylar birkaç saatlik zamanımızı alacağı için videonun süresi uzamaması adına bunları çok üstünkörü göstereceğim. Lütfen sizler kendi hisselerinizi de incelerken bu hisseler için de faaliyet raporlarını ve yatırımcı ilişkilerini biraz daha didik didik yapmanızı rica ederim sizlerden. Şimdi Desa Deri'ye baktığımız zaman bizim birkaç tane karşımıza alım kadememiz çıkıyor. Bunlardan bir tanesi yakın zamanda alım için 18 lira 20 kuruşlar seviyesidir. Altta bir diğer desteğimiz ise 16 lira 70 kuruşlar seviyesidir. Desa Deri için ufak bir düzeltmeyle bu seviyelere gelecek ve bu iki kademe bizim için güzel kademeler olarak karşımıza çıkacaktır diyebiliyorum. Yukarıda kar satış noktalarına baktığımızda Endeksin iyi seviyelerine gelene kadar bu şirketleri taşımakta herhangi bir problem olduğunu düşünmüyorum. Örneğin 10.000 endekse kadar bu hisselerle yolumuza devam etmekte herhangi bir sıkıntı yoktur. Düştükçe kademelenip uzun vade devam edebiliriz. Bunlar zaten ufak ölçekli şirketlerdir. Şöyle Desa Deri'nin grafiğini açıyoruz. Şimdi büyümesine baktığımız zaman satışlar, esas faaliyet karı ve net dönem karı büyümesi iyi. Öz kaynak büyümeleri gayet güzel. Öz kaynakları %22 büyümesine rağmen hala 1 milyar lirayı geçemeyen bir 2023 9 aylık görüyoruz. Bu çok önemli. Çarpanlarına geldiğimiz zaman 8.7 FK'dan 7.9 FD FAVÖK'ten ve 4.7'lik bir PDD'den fiyatlandığını görüyoruz. Burası yine muazzam bir yer kısmı. Şirket detaylarına baktığımızda en önemli noktası fiili dolaşım oranının %18'in altında olmasıdır. Piyasa değerinin de 4.6 milyar seviyesinde olmasıdır. Bunlar tekrar tekrar söylediğim gibi muazzam oranlardır. Özellikle de daha küçük olsun ve patlama yapabilsin, küçük olsun, kat kat getiri getirebilsin ve doları da geçebilsin dediğimizde şuradaki gibi bir piyasa değeri fiili dolaşım oranı ikilemi istiyoruz mutlaka. Brüt kar marjında yukarı, FAVÖK marjında yukarı bir hareket var. Çeyreklik kar marjında çok aşağı bir düzeltmenin söz konusu olduğunu görüyoruz. Kaldıraç oranı %60'dan %46'lara kadar inmiş. Cari oranı bizim için gayet güzel. Öz kaynak karlılığı %78'lerde yer alıyor. Buraya %88'lerden gelmiş ama çok bir problem değil. Çünkü %78 de Desa Deri gibi bir şirket için, yani daha tekstil tarafında olan bir şirket için muazzam oranlardır. Bu muazzam öz kaynak karlılığı oranlarını bu noktada görebiliyoruz diyebilirim. Şimdi faaliyet raporlarına baktığımızda birkaç tane benim altını çizdiğim nokta var. Buraları göreceğiz yine. Ama önemli olan dediğim gibi bunları satır satır sizlerin takip etmesi ve okumasıdır. Çünkü zamanınız videodaki kadar kısıtlı olmayacak. Personel sayısına baktığımız zaman 1500'den başlayan personel sayısının 2023 Ocak-Eylül ayı itibariyle 1700'e değdiğini görüyoruz. 1500'den yine 2020 yılında başlayan çalışan sayısının burada tabii mavi ve beyaz yaka ayrımı da var. Kadın erkek ayrımı da var. Bunlara bakabilirsiniz. Biz burada reel büyümeyi ölçebilmek için daha fazla bu personel sayısına bakıyoruz. 1500'lerden başlayıp yine 1700'lere giden bir personel toplam sayısı olduğunu görebiliyoruz. İştirak ve bağlı ortaklıklara baktığımız zaman yurt dışında çok güzel iştiraklerinin olduğunu ve bunların sadece bir tanesi hariç, burada şuradan görebiliyorsunuz %40 %50 payı olan iştirak hariç bağlı ortaklıklarının tamamıyla %100 payı olduğunu da bu noktada yine görebiliyoruz. Burası da bizim için Desa Deri tarafında önemli bir noktadır diyebilirim. Derinin yıllara ve dönemlere göre ihracat rakamlarına baktığımızda bakın burası dolar bazlı. O yüzden doğrudan bir reel büyüme olmasını beklemezken bile rakamsal bir büyümenin dolar bazlı da olduğunu görüyoruz. Zaten şirket 2021'den 2022'ye inanılmaz bir dolar bazlı patlama yaşamış. 2022 ile 2003 hemen hemen sabit konumlarda diyebiliriz. Bu da bize şunu zaten gösteriyor ki biz eğer 3 hisse seçtiysek ve bu 3 hissenin de getirisinin dolar bazlı artıda olmasını, reelde olmasını istiyorsak, yani dolar bazlı bir getiri içerisinde olmamızı istiyorsak ya da bu hisselerin getirisinin doları geçmesini istiyorsak, şirketlerin karı dolar bazında büyürse demek ki şirketlerin değeri de dolar bazında büyür. 2 2 daha 4 kadar net bir veriyi bugün burada görmüş oluyoruz. Derseniz hemen ikinci hissemiz olan Ekpro'ya geçelim. Şöyle Ekpro'yu açacağız. Ekpro'nun en önemli özelliği çok net olarak söyleyebilirim ki sizlere ortaklık yapısının muazzam olmasıdır. Diğer tarafta Desaderi'ye döndüğümüzde buradaki reel büyümeyi görmüştük ama bunun yanında yine faaliyet raporunu sizler detaylı inceleyince de göreceksiniz. Ben incelediğim için hemen size söyleyeyim bekletmeden. Yatay ve dikey entegrasyon büyümesi tarafında da muazzam bir gelişmeleri olduğunu görebiliyoruz. Ekpro'ya geldiğimiz zaman destek seviyelerine baktığımızda aşağıda güzel bir 127 lira desteği olduğunu görüyoruz.
Daha aşağılara iniş söz konusu olursa 114 liralarda da bir farklı desteği olduğunu görebiliyoruz Ekpro için. Ekpro'nun peki tüm grafiğini alırsak ve örneğin 2010'dan beri ne getirdiğine bakarsak Ekpro 2010 yılında 6 lira seviyesinde, bugün 140 lira seviyesinde, aşağı yukarı temettü çıkışıyla çok temettü dağıtmasa dahi 30 katlık bir getiri olduğunu görebiliyoruz. İşte gidip 2016'dan itibaren bakarsak 2016'da bir düzeltme ile birlikte Ekpro'nun geldiği seviyelerin 3 lira olduğunu görüyoruz. Bugün baktığımız yerde 60 kata yakın bir getirinin olduğunu görebiliyoruz. 50-60 kat bandında bir getirisi var. Yani Ekpro uzun vadede gerçek manada net bir şekilde kazandıran, bırakın enflasyonu, bırakın doları, doların da üzerinde kat kat getiri sağlayan bir şirket olarak karşımıza çıkıyor. Zaten satışlardaki esas faaliyet karındaki net dönem karındaki büyümesi çok kuvvetli. Bunu görebiliyoruz. Çarpanları bizim için çok ideal seviyede. Fiili dolaşım oranı sadece %12. Bakın bir önceki şirketimizde %18'lik bir faaliyet oranı görüyorduk. Burada %12 görüyoruz. Normalde BIST 50'nin şirketlerine baktığımız zaman, işte yan tahtalarda spekülatif şirketlere baktığımız zaman bu fiili dolaşım oranlarını bu şekilde bulmamız imkansız. %50'ler, 40'lar, 60'lar, 70'ler havada uçuşur. Şirketimizin 80 milyonluk bir ödenmiş sermayesi, 11 milyarlık bir piyasa değerinin olduğunu görebiliyoruz. Öz kaynak karlılığı ok gibi yukarı hareket ediyor ve %56'lar mertebesine ulaşıyor. Burası da bizim için oldukça önemli bir noktaydı. Burada şirket bilgilerinden ortaklık yapısına baktığımızda şirketlerden bir ortağı olduğunu, sadece bunun da %88 civarında bir payı olduğunu görebiliyoruz. Zaten bu şirket de Ekpro'nun yaptığı işi dünya çapında yapan en büyük şirkettir. Bu yüzden bu şirketin Ekpro'ya ortak olması Ekpro'nun gelecek büyümesini de bizlere net şekilde göstermiş oluyor. Bu bağlamda bir sonraki şirketimiz Ege Profil'di. Şimdi son şirketimiz olan Yeo Teknoloji'ye geçişimizi sağlayabiliriz. Yeo Teknoloji'yi açtığımız zaman Yeo Teknoloji diğer iki şirket kadar net ucuzluk ve fiyat performans ürünü arasında değil. Yeo Teknoloji'ye baktığımız zaman daha ziyade muazzam ivmeli bir büyüme görüyoruz. Muazzam bir teknoloji büyümesi görüyoruz. Sektörünün ve konjektüre dönüklüğün, ileriye dönük, geleceğe dönük hareketlerinin çok kuvvetli olduğunu görüyoruz. Ar-Ge projelerinin çok iyi olduğunu ve hibe teşvik devlet desteği tarafında da pozitif etkilendiğini gördüğümüz bir şirkettir Yeo Teknoloji. Buralarda uygun kademelere baktığımız zaman 144 liralar aşağıda bizim için sağlıklı. Daha aşağılara inme ihtimali olursa burada da 115 liralar seviyesi Yeo Teknoloji için güzel alım seviyeleri olacaktır diyebilirim. Bilanço yapısına bakmamız gerekirse zaten Ege Profil ve Desa Deri'deki satış büyüme, net kar, esas faaliyet karındaki büyüme rakamlarına bakın. Yeo Teknoloji'ye bakın. Yeo Teknoloji'de satışlar %232 yani 3,5 kat. Esas faaliyet karı 3 kat. Net dönem karının 3,5 kat arttığını görüyoruz. Öz kaynaklar %38 artıyor ama hala 740 milyon civarında, yani ufak bir şirket. Ödenmiş sermayesi 96 milyon, fiili dolaşım oranı %36 ve piyasa değerinin de 17 milyar lira olduğunu görebiliyoruz. Bu gayet güzel. Fakat bu kadar güzel büyümenin bir de başka bir tarafı oluyor. O da pahalılık tarafı. Bu da 37 FK seviyesi ve 29 FD FAVÖK 23 PDD değeriyle karşımıza çıkıyor. Ama biz alımlarımızı 144 liralardan ve aşağıda 116-117 liralardan yapabilirsek burada güzel bir düzeltmeye tabi olmuş oluyoruz. Örneğin en son söylediğimiz dip seviyeye kadar bir düzeltme olsa %35'lik bir düzeltme demek oluyor ki bu da aşağı yukarı 12 FK daha düşüğe alabileceğimizi, yani 20 küsür FK'lardan YEO Teknoloji'ye sahip olabileceğimizi bizlere gösteriyor. Bu da tabii ki dolar bazlı getiride ne kadar düşük maliyetlenebilirsek o kadar yüksek getiri elde edeceğimiz fikrini de bizlere bir kez daha hatırlatmış oluyor. Bu bağlamda baktığımızda 3 hisse seçtim ve getirisi doları kat kat geçecek dediğimizde bir tane muazzam ivmeli büyüyen geleceğe dönük şirket olan YEO Teknoloji, bir tane muazzam ortaklık yapısı olan ve yine büyümesi çok sağlam devam eden Ekpro'yu, bir tane de reel büyümesi olan, yatay dikey entegrasyon olan ve çok ucuz kalan hisselerden biri olan Desa Deri'yi bizlere çıkartmış oluyor. Bu üç şirketin getirisi doları da endeksi de geçecek diye öngörüyor, analizleyebiliyor, değerleyebiliyoruz. Fakat tabii ki bunların risklerinin bir BIST 30, bir BIST 50 şirketine göre çok daha fazla olduğunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü ne kadar riski fazlaysa getiri potansiyelinde o kadar yüksek olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki kontrol edilebilir, ölçülmüş bir risk algısı içerisindeysek. Videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Faydalı bir video olduysa kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak ve katıl tarafına kayıt olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.